Beynimizin altında yer alan beyincik, günümüze kadar denge ve hareket olaylarını kontrol eden yapı olarak biliniyordu. Ancak son araştırmalara göre beyinciğin bilinenden daha fazla işlevi var. Sinir bilimcilere göre beyinciği hasar gören bireyler denge problemlerinin yanı sıra hatırlama, planlama, aynı anda birden fazla iş yapma, yaratıcı olma ve dili kullanma becerilerinde de sorun yaşıyor. Beyincik diğer insanların duygularını fark etmemizi de sağlıyor. Yapılan yeni bir araştırmada beyinciğinin çalışması güçlü mıknatıslarla engellenen bireylerin karşılarındaki insanların yüz ifadelerini tanıyamadıkları belirlendi. İlerleyen zamanlarda beyinciğin hiç bilinmeyen başka görevlerinin de ortaya çıkacağı öngörülüyor.